Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları. Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları. Alacağız cebinizden kalan o son kuruşları. Papa para delileri, tata tara gelenleri. Giremez mahalleme televizyon ünlüleri. Dürttüm ilham perisini, beyinleri penisleri. Yakıyoruz gemileri, rehin alıyoruz yeri. Ara ara polisi, çözülür o kara resim kara kara. Düşünün sizden hızlı yeni nesil. Seni kim benim sesin, düşün ki bizimlesin. Kurduğun hayalleri alıyoruz peşin peşin.
Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin.
Menina linda safadinha, arregaça esse popô.
We are the best.
Vai, quer, vai, quer, vai, quer, vai, quer, vai, quer ser caô. Ela
يمرر الكرة يونس مرة أخرى باتجاه mauro icardi. الله.
Hey, yeah. Top, Fuego. Hey, I'm getting paid.
Mauro Icardi döndü. Icardi!
Hey, hey, she lie to your face. I really don't get it. She say what you want her to say.
Efendim canım.
Patlar şişe şişe Bottega Arabi haş haş koka hoka duman hoka Arabi ibre sonda vum vum Honda hayat onda Arabi.
Шлюз, страна, где из шлюх сразу да в генералы, и где быть ветераном так горько на вкус. Славься, Отечество наше казенное.
Men only want one thing, and it's not money, it's not power, it's not love.
La pasión.
Icardi! Magia di Mauro Icardi! tre a zero! Ma che cosa ha fatto Icardi?
Ailesiyle birlikte Dries Mertens İstanbul'dan ayrılıyor.
Aşkından paramparça bir kalbi taşıyorum. Gittiğin gün.
Ama Mauro, Mauro çok istedi. O dedi ki bilmiyorum kaç kaç dakika oynadık ama ben, ben bir gol attım. Garanti.
Abdülkerim uzun gönderdi. Ceza alanında tehlike. Icardi!
Mauro Icardi! Mauro Icardi! doksan
Icardi yaptı.
Bir kaleci vardı. Ahtapot gibi mi desem, kaç tane ayak, kaç tane kolu vardı bunun ya?
Ben e, şöyle düşünüyorum Muslera ile ilgili. Yani bu Muslera'ya Galatasaray için öleceksin desinler düşünmez ya bu herif. Bu herif acayip bir Galatasaraylı. Acayip yani bir çok değişik bir kaleci.
Bitti mi dayı?
Bitti yeğen.
Kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle, dert bende, yaralarım.